Merhaba arkadaşlar, bu derste size felsefeye giriş konusunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar: felsefe nedir, felsefenin alanları, felsefenin konuları vesaire. Arkadaşlar, sınavda bize sorulacak yer felsefenin konularıdır. Oraya dikkat edin. Felsefenin kelime anlamı bilgiyi seven anlamındadır. Felsefe bilgi peşinde koşmaktır. Yani süreklilik olan bir şeydir. Arkadaşlar, felsefe merak sonucu ortaya çıkmıştır. Eski insanların doğa olaylarını merak etmesi sonucu felsefe oluşmuştur. Felsefe sorgulamaktır. Yani soru sormaktır. Sorulara cevap arayan kişi ise filozoftur. Felsefede üzerinde düşünülen, nesnesi sorgulanan her şey akla dayandırılarak tutarlı ve çelişkisiz bir biçimde cevaplanır. Felsefenin temel yapısı sorgulamak olduğu için felsefenin alanı sınırlı değildir. Tıp, matematik, fizik gibi birçok bilim dalına da dolaylı yoldan yardım eder. Yani onların soramadığı veya cevap bulamadığı sorulara cevap bulur. Felsefi düşüncenin özellikleri ise eleştirici ve sorgulayıcı olmasıdır. Birleştirici ve bütüne yönelik olmasıdır. Yani tüme varım, tümden gelim uygulanır. Yaratıcılık gerektirir. Evrensel olması ve insanlığın ortak ürünü olması, konuların ele alınışı bakımından öznel olması, yöntemli, sistemli, tutarlı, akıl ve mantık ilkelerine uygun olması felsefi düşüncenin özellikleridir. Felsefenin konuları genel olarak üçe ayrılır. Varlık felsefesi yani ontoloji, epistemoloji yani bilgi felsefesi, aksiyoloji, değer felsefesi. Onun haricinde felsefenin konuları bilim felsefesi, ahlak felsefesi, siyaset felsefesi vesaire konuları vardır. Arkadaşlar, burada üniversite sınavlarından çok soru gelir. Bu konuyu daha iyi anlayabilmeniz için ayrıntılı olarak diğer videolarda işledim. O videolarda görüşmek üzere. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada akılda kalıcı şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.